Atatürk'ün hayatındaki en zor günü 26 Ağustos 1922'dir. Çünkü bu tarih Türklerin Anadolu'daki son bağımsızlık günü olabilirdi. Atatürk de bunun bilincindeydi. Devlet 1911'den beri tam 11 yıldır savaştadır. Tükenmek üzeredir. Atımlık tek barutu kalmıştır. Atatürk 1921'de Sakarya Savaşı'nı kazandı fakat ordunun önemli bir kısmı firar etti. Üstelik mevcut subayların çoğu şehit oldu. Yunan ordusu ise Ankara önlerinden çekilip Afyon Eskişehir eksenine İngiliz destekli muazzam bir savunma hattı kurmuştu. İngilizler bu savunma hattı için Türkler 6 ayda geçerse 6 günde geçmiş sayabilirler diyordu savunma hattı o kadar sağlamdı. Atatürk de bunun bilincindeydi. Uzun süre vuruşamazlardı. Savaş uzarsa cephane, erzak, para vesaire yetmezdi. Batı Anadolu Yunan toprağı olurdu. Bu nedenle düşmanı tek vuruşla imha etmek ve Anadolu'dan atmak gerekiyordu. Atatürk bu iş için riskli bir plan oluşturdu. Ya büyük bir bozgun ya da büyük bir zafer olacaktı. Bu planı sadece üç Mustafa biliyor. Mustafa Kemal, Mustafa İsmet, Mustafa Pevze. Yunan ordusu Ertuğrul Bey, Osman Bey, Orhan Gazi gibi tarihi şahsiyetlerin mezarlarını çiğniyor. Üç Osmanlı başkentinde Türkleri aşağılıyor. Meclis savaşmak için Atatürk'e baskı yapıyor. Fakat 27 Temmuz'da futbol maçı düzenliyor. Ağustos ortalarında çay partisi veriyor. Türk'ün savaşı hileli olur. Atilla'dan Kılıç Selçuk Bey'den Fatih'e, Timur'a ve Mustafa Kemal'e. Türk tarihi savaşta hileyi sanatçı gibi kullanan maraşellerle doluydu. Futbol maçı ve çay partisi işin hilesiydi. Mecliste Atatürk öyle eleştiriliyordu ki, bu eleştirileri duyan Yunan ordusu Türklerin içine düştüğü durumdan keyif alıyor, rahat bir şekilde olan biteni izliyordu. Atatürk'ün istediği de buydu. O, muhaliflerini de hilenin bir parçası haline getirmişti. Savaştan birkaç gün önce Çay Partisi verildiği esnada hızlıca Konya'ya geçti. Telgraf ve posta teşkilatı basıldı. Kontrol altına alındı. Geldiğini duyurmak mümkün değildi. Oradan cepheye geçti. Savaş planı masaya kondu. Paşalardan itiraz eden oldu. Harbiye'nin eski stratejisti Yakup Şevki Paşa itiraz etti. Paşa'ya göre bu delilikte de, Kaybetme riski yüksekti. Başarısızlık halinde Ankara düşer, milli mücadele kaybeder, Anadolu tamamen işgal gidiyordu. Plana göre cephanenin ihbali mümkün olmayacaktı. Yani kurşun biterse işimiz kılıçlara kalacaktı. Makineli tüfeğe karşı kılıç. Yakup Paşa buna onay vermiyordu. Haksız sayılmazdı. Atatürk, ikmali düşmandan yaparız demişti. Yani düşman ele geçmezse imha riski olacaktı. Tartışma uzayınca Atatürk, uğraşa uğraşa ancak bir yılda düşmanla az çok denk bir hale gelebildik. Bir daha bu gücü yaratamayız. Bu sefer kesin sonuç almak, savaşı bitirmek zorundayız. Bunun için de tehlikesine rağmen bu planın uygulanmasından başka çare göremiyorum, dedi. Yakup Paşa, bu planla kaybedersek bize vatan haini derler, bu meclis bizi asar diye itirazını sürdürünce Atatürk net konuştu. Korkmayın paşam, sorumluluk bana aittir. Kaybedersek beni hemen asarsın. Taarruzdan bir gece önce 26 Ağustos günü hava karardıktan sonra ordu harekete geçti. Cepheyi terk ederek şu hut dağları arasından bir patika vasıtasıyla Yunan hattının güneyine sızdı. Kimse fark etmedi. Koca milletin kaderini değiştirecek ordu. Koca toplar, silahlar, onca yük. Sessiz, sedasız şekilde varması gereken yere vardı. Sabahın ilk ışıklarından biraz önce bombardıman başlayacaktı. Dakikalar geçmek bilmiyordu ağırmaya ağarmaya başladığında İsmet Paşa bombardımanı başlatacaktı. Fakat hiç hesaplı olmayan bir şey oldu. Etrafı sis bastı. Toplar kör olmuştu. Bu şekilde bombardıman başlayamazdı. Herkes şaşkındı. Hava gittikçe aydınlanmaya ve park edinme riski yükselmeye başlamıştı. Sis dağılmıyordu. Mustafa Kemal tepedeki karargahından çıktı. Canı çok sıkılmıştı. Sis dağılmıyordu. Yapacağı hiçbir şey yok. Vakit gelmişti. Derhal bombardıman için İsmet Paşa'ya talimat verildi. 26 Ağustos 1922 günü saat 5.30'da Türk topları sessizliği bıçak gibi yırttı. Cephane kısıtlıydı. Topların mevziyi yok edene dek bitmemesi gerekiyordu. Aksi halde taarruz yapılamazdı. Üstelik ordu dağlık arazide çok ters bir halde kalacaktı toplar birbiri ardına ateşlenirken Mustafa Kemal'in stresi arttıkça artıyordu. Yaveri ve koruması Yarbay Muzaffer Kılıç onunla birlikte bombardımanı izlerken Mustafa Kemal'in fısıldadığı cümleleri işitti. Ya Rabbi sen Türk ordusunu muzaffer et. Türklüğün ve Müslümanlığın düşman ayakları altında esaret zincirinde kalmasına müsaade etme. İsmet Paşa'nın topları kısa sürede Yunan mevzilerini parçaladı. Sıra Türk askerindeydi. Tepeler birer birer sarılıp ele geçirilmeye başlandı. Bu sırada Yunan karargahı İzmir'de bulunan Yunan başkomutana erişemiyordu. Çünkü telgraf hatları kesilmişti. Gelen haberler nedeniyle karargahın kafası karışmıştı. Güneydeki baskın gerçek bir taarruz muydu yoksa şaşırtmaca mıydı karar verilemiyordu. Komutan Kilikupis, her ihtimale karşı birlik kaydırmaya başladığı sırada Yunan başkomutandan telgraf geldi. Başkomutan Hacı Anesli, baskının bir şaşırtmacı olduğunu düşünüyordu. Bu nedenle birlik kaydırma hamlesi durduruldu. Bu esnada Türk ordusu bölgeyi iyice ele geçirmeye başladı. Yunan başkomutan İzmir'deydi. Ama Türk başkomutan bizzat cephedeydi. Ertesi gün hava ağrırken ikinci bir taarruz gerçekleştirdi. Türk askeri Afyon'a girdi. Mustafa Kemal karargahını derhal Afyon'a aldırdı. Savaşın içinde olmak istiyordu. Taarruzun adı Kurt Kapanı'ydı. Yunan karargahı hileyi geç de olsa tamamen sezmiş ve tüm ağırlığı güneye kaydırmaya başlamıştı. Bu defa Yakup Şevki Paşa kuzeyden taarruza kalkmış ve Yunan ordusunu şaşkına çevirmişti. Ağustos'un 29. günü Türk ordusu Yunan'ı pınarda çevreledi. Düşman kurt kapanına girmişti. Türk askeri süngü hücumuna kalktığı esnada Atatürk'e adeta sinir boşalması yaşadı. Ateş hattına gitti, siperlerin üzerine çıktı. Hacı Anesti, gel de ordularını kurtar diye haykırdı. Ağustos'un 30. günü Yunan ordusu imha edildi ve kaçmaya başladı. Fakat ordunun geri çekilip mesafeyi yeniden mevzilenmemesi gerekiyordu. Bu nedenle Atatürk o tarihi emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Ağustos'un 30. günü kovalamaca başladı. İzmir'e 400 kilometre vardı. Ordu yorgundu ama emir kesindi. Önce Uşa girildi. Akabinde Yunan ordusu komutanı Trikupis 2 Eylül'de esir alındı. Mustafa Kemal de orduyu takip ediyordu. Türk ordusu 400 kilometrelik hattı 9 günde geçerek harp tarihi açısından emsali görülmemiş bir iş yaptı. 2 Eylül'de Eskişehir, 6 Eylül'de Balıkesir ve Bilecik, 7 Eylül'de Aydın, 8 Eylül'de Manisa'yı geri aldı ve 9 Eylül'de İzmir, Yunan'ı denize döndü.